Artık önündeki yeni yollara adım atmak bence çok daha önemli. Biz ikimiz de böyle bir şey yaptık. Onun da yolu açık olsun. O da yeni aşklara yelken açsın. Ben de yeni aşklara yelken açayım. Ve herkes mutlu olsun. Çünkü bu yürek bambaşka bir şey.
Evet. Yeni, yeni aşkımız var mı? Olacak mı?
Yani yeni aşkımız yok umarım.
Şu anda yok ama.
Yani olabilir, olmayabilir değil. Yani çünkü bunlar duygular, hani bambaşka şeyler. Ee, nereden neyin geleceğini bilemeyiz. Rüzgarın nereden eseceğini bilemeyiz. Biz duygusal insanlarız, sanatçıyız. Bir anda bambaşka bir şeye kapılabilirsin. Dediğim gibi benim kapım bunlara açık. Ee, böyle kendimi sıkıştırmıyorum da ya Melek işte kendini tutacaksın, kimseden hoşlanmayacaksın, kimseyle görüşmeyeceksin gibi bir durumum da yok. Ama hani buna kendimi ittiğim de yok. Hadi git biriyle görüş, hadi konuş, hadi flört et gibi bir durumum da yok. Zamanı geldiğinde, doğru zamanda, doğru yerde birisiyle göz göze gelirsin ve o düğüm çözülür.
Gerçekten boşanmanızın sebebi neydi? El ele gittiniz, el ele boşandınız.
Bazı şeyler dediğim gibi arkadaşlar ilişki içerisinde azalıyor. Ben bunu her seferinde söyledim. Azaldığında başka bir yere gitmeye başlıyor. Kötülük, enayilik, <laughs> hep bunu söylüyorum ya, benim bu genel lafımdır.
Hı hı, evet.
Enayilik yapmayalım birbirimize. Yani birazcık sevgin azaldıysa, biraz saygın azaldıysa, uzaklaştıysan bunu zorlamak iyi bir yere götürmez. Zorlayacaksın, zorlayacaksın, yine aynı yere döneceksin, zorlayacaksın, aynı yere döneceksin. Ben bunu yapmak istemedim.
Evlilik aşkı bitiriyor mu?
Yok aslında böyle bir şey diyemem. Hani bizim e, aşkımızı azaltan ya da bitiren şey başka sebeplerde. Evlilik kesinlikle değildi bence. E, çünkü ilk evlendiğim yıl şey demiştim. Wow, evlenmek ne kadar güzel bir şeymiş. Bunu söyledim, çok güzeldi ama sonrasında sürdüremediğimiz şeyler oldu. Yani hani e, bu sürdüremediğimiz şeyler tamamen ikimizin kişisel aramızda olan şeyleri. Ve gerçekten e, Serkan hala dediğim gibi çok saygı duyduğum, çok beyefendi bir insan. Onun da benim için aynı şeyleri düşündüğünden, düşündüğünden çok eminim.